Bugün karne günüydü. Herkes kendi karnesini aldığına göre bakalım mı?
Olur bakalım.
Sen ne aldın Elif?
Ben takdir aldım.
Ben de takdir aldım.
Benimki hepsi çok iyi.
Güzel.
Benimki de hepsi çok iyi ama bir tane iyim var.
Boş ver.
Seninki?
Şey, ben göstermek istemiyorum.
Ya bir şey olmaz, biz arkadaşız sonuçta, hadi.
Yok, istemiyorum ben.
Ama Miko abinin yanına gideceğiz.
Yok, siz gidebilirsiniz, ben istemiyorum.
E tamam, sen bilirsin Meral.
Dükkandan geldim. Bilseydim kolayla çekirdek alırdım. Keyfime bakardım. Neyse unuttum. Başka sefere.
Karnelerinizi bana verin, zaten isimleriniz yazıyor. Ben hemen Miko abiye veririm.
Tamam.
Hemen geliyorum. Miko abi.
İyiyim kardeşim, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereden geliyorsun?
Elif'in yanında falandım.
İyi kardeşim.
Bugün günlerden ne Miko abi?
Bugün cuma günü kardeşim, unuttun mu?
Ama özel bir gün işte.
Ne günü?
Karne günü, nasıl unutursun bunu?
Ya unuttum kardeşim ya. Karnenizi merak ettim, bakabilir miyim?
Buradalar. Zaten isimlerimiz yazıyor üstünde. Ben çocukların yanına gideyim.
Tamam, ben de o zaman kanal kontrol edip yanınıza geleceğim, tamam mı?
Tamam Miko abi, bekliyoruz seni.
Tamam kardeşim.
Bu dönem çalışsaydım. Herkes çok iyi almış ama ben çok kötü aldım. Neyse ikinci dönem çalışırım.
Kardeşimin karnesiymiş. Baksana takdir almış. Çok yetenekli, çok başarılı bir kız. Bakalım bu kiminki? Bu da Elif kardeşimin karnesi. O da aynı şekilde takdir almış. Onu da tebrik ederiz. Umarım her sene böyle almaya hak ederler. Bu kimin karnesi bakalım? Bu da Yeter kardeşim karnesi. Hepsi çok iyi. Yalnızca matematik konusunda biraz zayıf almış. Neyse ikinci dönemde ona da çalışır. Bu kiminki? Ah, bu da Merve kardeşimiz. Merve kardeşimiz çok teşekkür ederim. Çok akıllı bir kız. Hepsi çok iyi.
Geliyor.
Bakalım ne haberlerle gelecek.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne dedi Miko abi?
Miko abiye karneleri verdim, dedi ki kontrol edip sizin yanınıza geleceğim.
Tamam, bekleyelim.
Karnesi çok iyiydi. Neyse şu 300 TL buraya koyup birbirine paylaşsınlar. Çünkü hak ettiler gerçekten.
Baksanıza Miko abi geliyor.
Aa evet.
Bakalım ne haberler söyleyecek bize.
Gerçekten bugün çok mutlu ettiniz beni. Bugün hepinizin karnesi çok iyiydi. Çok yetenekli, çok başarılı insanlarsınız. Ama yalnızca bir şey fark ettim. Meral kardeşim nerede Dilan?
Gelmek istemedi. Biz ona dedik gel Miko abiye göstereceğiz. Hayır dedi. Sanırım karnesi kötü geçmişti.
Bir de yüzü düşüktü.
Evet.
Ben Meral kardeşimle konuşurum Dilan. Neyse siz karnelerinizi alın.
Tamam Miko abi.
Benim karnem kötü geçti diye kimse benim yanımda kalmadı. Aa, oradan Miko abi geliyor.
Kardeşim, burada tek başına ne yapıyorsun? Az önce çocuklar yanıma geldiler. Herkes karnesini gösterdi. Herkesinki çok iyiydi ama seninkini merak ettim. Sen niye gelmedin?
Miko abi, benim karnem bu sene kötü geçtiği için gelmek istemedim.
Kardeşim bu birinci dönem, daha ikinci dönem var. Umudunu kaybetme. Belki bu dönem çalışmamışsın olabilir ama ikinci dönemde umarım ki en başarılı kız sen olursun, tamam mı? Üzülmene gerek yok kardeşim. Al bu benden sana hediye.
Yok Miko abi.
Al ya, karne hediyesi sonuçta.
Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Hadi karnesini alsın.
Tamam, ben bir bakayım. Aa, içinden 300 TL çıktı.
Ne yapalım, bunları bölüşelim.
Bence bu senin olsun, bu da üçümüzün olsun.
Tamam, olur.